Ben Hiranur. Ben de sizin gibi bir anne ve babanın prensesiydim. Gençlik deyin, ergenlik deyin, ne derseniz deyin, beni de hayattan kopardılar. Sevmeyi öğrenmek istedim belki de. Anne baba sevgisi gibi sandım bir erkeği sevmeyi. Yaşım küçük olunca yanlış sevgi öğrenmişim. Sosyal çevrede gördüm sevgili yapmayı, büyüklük sandım. Çocuk değilim, büyüdüm artık dedim. Mutluluğu bu şekilde bulurum sandım. Dışarıda koruyanım olsun diye sevmeyi öğrenmiştim. El ele tutuşmayı bulutlar üzerinde uçarım sanmıştım. Arkadaşlarıma bakıp onların gülmesi gibi gülerim sanmıştım. Baktım ki gülüyorum, daha da bağlanmıştım sevgiye. Günlerden 1 Eylül, çok mutluydum. Nereden bilebilirim ki küçük bir kavganın benim hayatıma son bulacağını. Aldınız elimden her şeyimi, mutluluğumu, gençliğimi, sevgimi, gülüşümü. Kısacası sadece bir mermi çekirdeğiyle hayatımı elimden aldınız. İşte şimdi anne babalar sizlere haykırıyorum. Sahip çıkın demeyeceğim. Prenseslerinizi öyle sevin ki başka sevgilere muhtaç olmasın. Umarım nurlar ölmez bir daha.